Etmezse dedi kellesini vur. Ulan adam dedi padişahın sofrasında yemeğe geldik, başımıza gelene bak kelle gidecek. Neuzu billah dedi. Estağfurullah, amentü billah. Adam iman tazelemeye başladı. Dediler ki ya Ebu Yusuf dediler, ne alakası var? Ebu Yusuf radıyallahu anh dedi ki bu kendi kafasına durup dururken ya ben kabak yemeğini sevmiyorum veya canım çekmiyor, şu yemeği beğenmiyorum veya şunu yemiyorum deseydi ben bunu demezdim. Ama orada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem severdi dendi, bu da peşine sevmem dedi. Şimdi o onunla yan yana gelince Resulullah'ın sevdiğini sevmem oldu yani. Bu işler incedir dediğim işte Elfaz-ı Küfür Risalesi'nin ne kadar önemi var. İnsanı kafir eden lafızlar var. Yani onun için bu lafızlar e, tabii altında mana yatıyor. Altında itikat ve düşünce yatıyor. İnsan konuşmadan düşün, düşünüyor da, önce düşünüyor sonra konuşuyor.